Ehl-i sünnet bir hocaya gittim, bana koruma verdi, evimi korumak için şunları verdi, bunları verdi. Şimdi kıymetli arkadaşlar, zaten bu cümle bile başlı başına karşınızdaki kişinin ehli sünnet olmadığı anlamına gelir. Yani ehli sünnet demek Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine uyan demek. Kaldı ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin öğretmiş olduğu bütün korunma duaları okumak üzerinedir. Şu kim şu duayı okursa korunur, kim bu duayı okursa korunur. Bununla ilgili birçok video paylaştık. Telegram sayfamızda korunma duaları paylaştık. Ve bununla beraber yani evinizdeki Kur'an-ı Kerim'in tamamının veremediği nasıl bir korumayı onun yazmış olduğu bir iki tane ayet veya dua verebilir? Biraz da bu anlamda da uyanık olmak gerekiyor. Bu tarz işlerden, bu tarz insanlardan uzak durun. Dini doğru şekilde öğrenirseniz sizi din adına kandırmalarına da izin vermemiş olursunuz. Hepiniz Allah'a emanet olun.